Herkese yeni bir P U B G Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda palyanço üstüyle oynayacağız arkadaşlar. Evet, çok güzel bir içerik bence. Ne bileyim. Şimdi arkadaşlar buraya atladık da adam bayağı var da ben vektörlük bir iş değil. Ciddi anlamda söylüyorum, vektörlük bir iş değil. Bana buradan olur, güzel olur. Daha da güzel silahlar lazım. Tarzında, bunların tarzında. Oo kardeşim. Şey. Sen ikincisi misin ya? Lan siz farklı takım mıydınız? Aga kilimi çalamazsın. Olmaz öyle bir şey. Ya senin Allah belanı versin kankası ya. Vallahi bak ben kilimin çalınmasından nefret ediyorum arkadaşlar. Burası baya bir kalabalık. S on iki mi? S K S iki üç mermi sallasın o. TikTok mu çekiyoruz kardeşim, hayırdır? Yani TikTok çekiyorsa çekelim. Çekelim, kill al yani, kiril pardon. Tek çekelim, çekelim yani, sıkıntı yok. Öyle şükür şükür yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açıp videomuza like attıysanız videomuza tam olarak geçelim. Şöyle bir duyuru yapmak istiyorum sizlere ki iki gün video gelmeyecek, bir gün video gelecek. Artık kanalımızın yeni düzeni bu şekilde. Ve videolarımız artık dört buçuğa gelecek. Neden bu şekilde yaptım? Maalesef ki okullarımız başlıyor. Palyonçumuz bu şekilde. Bu arkadaşlar çok eski sezonlarından bir sandık. Winner Pass sandığından verilen ödül. Bilginiz olsun. Kullanmıyordum. Hani mumya vesaire vesaire vardı. Bu birazcık saçma geliyordu. Ondan dolayı kullanmıyordum. Şimdi bana buradaki S K S'ni, kimdi S K S'li olan? Sen miydin? Bu bak şimdi S K S kullanmayı bilmediği için S K S nasıl kullanılır onu göstereceğim şimdi sizlere. Alırım ya, bak geliyorlar. Çok düzensiz oynuyorlar, ondan dolayı sıkıntı değil. Bu Cedric. Gel gel, sen de S K S öldün sayılır kankisi ya. Aa lan neyim? Abi bak şimdi ben buradaki bir şey alırken bazen mouse kilitleniyor arkadaşlar ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar buradaki silahları alalım. Ondan sonra buradan beş kille çıktık, güzel. Palyanço üstümüzde bir yargı dağıtalım. Oo selamünaleyküm ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Atla. Atla oradan, atla atla, yiyor mu? Atla, gel gel gel. Üstüme gel koçum, gel. Gel koçum, gel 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 gel. Selamünaleyküm Louis. Kankin gelsin. Kankin de nereden geliyor?
Kanka işimizden geçseydin ya. Vallahi ayıp ya.
Oradan mı geliyor? Oradan geliyor. Kardeşim yalakalı bırakır mısın lütfen, bak ayıp oluyor. Next Luna ve lan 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 lan. Lan sen nereden çıktın? Oğlum nereden geliyorsun? Bekle bekle, sen S K S yedin benden. Gel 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 gel. Ağır. Ağır kardeşim, öyle sinsi sinsi gelme ya. Ya bak S K S bende var diyorum. S K S no bir S C. <laughs> Neyse. Ee, şu kardeşimden bir lootlanalım abi ya. Adamlar nerede? Bana bir üç level set lazım ya. Adam akıllı. O kar var. Alayım mı karı? Alalım. Alalım bence. Arkadaşlar altı yüz yetmiş bir beş yüz elli altı mermisiyle gidiyoruz şu anda. Abi bak bunların daha lootuna bakmadım. Bunlardan da mı alsam birazcık, dilensem mi, ne yapsam? Şu üç leveli ver abi. Louis kardeşim. Bak bu bot tamam da gerçek adam var. Gerçek adam da var. Aa bak arkada arkada.
Allah! Kerem ne yapıyorsun Kerem ya? Abi korktum. Allah Allah, bomba bana gelmesin. Gelmez değil mi ya duvardan? Gelmedi. Lan sen kimsin lan? Gel buraya, gel gel. Oğlum Uzi ile nasıl vuracağım beni ya? Az, az mantıklı ol be gülüm ya. Az mantıklı ol. Ama seni de vuracağım, bekle. Göster artık kendini. Göster. Buradan mı geleceksin? Tamam. Cam basacaksın orada. Orada cam basacaksın sen. Aa, alanı ölmüş. Lan hain insan. Sen kimsin lan? Lan yine alana gitti. Hayatta hiç mi şansım olmaz benim ya? Nasıl oldu bu arkadaşlar? Biri bana anlatabilir mi lütfen? Nasıl oldu lan? Neyse ya, sakin olacağım. Arkadaşlar hop drop drop. Alo kardeşim. O drop'u biz... Solda çatışma sesleri duyuyorum. Oraya direkt kafa atmak istemiyorum ya. Oraya kafa atarsan ölürüm yani. O, o, onun gibi bir şey. İn şurada şimdi. Drop'tan kalan artıkları alıyoruz biz abicim. M K. Olabilir. Artık Kar doksan sekizde işim kalmadı. Ver abi. M K bir tane uzatılmış lazım M K'ya var ya. Bir tane M iki yüz kırk dokuzlu var. Hiç sıkıntı değil. M K var bizde. Şu eve girelim be. Şöyle M K'ya şöyle bir şarjör takalım. Evin içinde. Öldün ya sen. Bak. Ne yapıyorsun sen burada ya? M K'dan kendini güçlü falan zannediyorsan gerçekten yanılıyorsun ya. Şu kompu ver. Abi bir tane daha killimiz vardı da o gitti ya. Vallahi gitti yani. Resmen böyle elimizde gitti. Böyle al dedik alana. Alan öyle bir aldı ki içine yuttu resmen adamı ya. Kırmızı alan falan dinlemeyeceğim. Direkt kafa atmam gerekiyor evlere. Rush oynayalım artık. Aa, aa. Gerçek adam nerede lan? Doğru söyle, sen biliyorsun gerçek adamın nerede olduğunu. Bot gel buraya. Sen böl. Botu bir bitir. Bak gördüm seni dostum. Sen de botsun ya. E gerçek adam nerede? Aha. Aha eve girdiler. Hain insan. Uy, A V M yedim. A V M yedim lan. Manyak yedim A V M'de. Gel gel, M K var. Nereye gidiyorsun ya? Kürt kızı oğlum nereye gidiyorsun? Bari geliyorsan tam gel. Yarı yoldan niye dönüyorsun bir daha? Kütüğe basalım. İyi tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Tam on beş kilo oldu. İyi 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 güzel. A V M'yi tek yedim benim Allah'ım. İyi şanslıyım herhalde var ya.
Ayrıca videoyu şu anda tekli çekiyorum. Yani şu an ilk oyunu direkt oyuna gel gelmez video çektim ve video çekiyor şu anda. Gerçekten o kadar mutluyum ki. Beni uğraştırmıyor şu anda oyun. Hep böyle ol ya. Hep böyle ol. Tamam ben ders çalışıyorum. Sen hep böyle ol ama. Zorlanmak istemiyorum video çekerken. Tek video çekeyim direkt geçeyim benim için ya. Git tabii. Ayrıca bu kombine, çanta vesaire, üstümüze vesaire vesaire kaç puan veriyorsunuz yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın. Kafamızdaki de şu şekilde almayalım bir, bir saniye. Şu şekilde bilginiz olsun. Kombine güzel bir şekilde yorumlayın yorumlarda. Yani puanlarınızı on üzerinden vermeyi unutmayın arkadaşlar. Oo bacım ne yapıyorsun? Lan oğlum ne oluyor botlar?
Enemy. Enemy down.
Bot mu ölmedi ben mi vuramadım? O gerçek mi yere yattı ya? Zannetmiyorum. Botlar kaldı son arkadaşlar, bu ne ya? Kardeşim bot musun ya? Of öldü ya abi. iki kill beleş gitti şu an. iki kill bak. Bir tane de tavaladığımız vardı ya, onlar gitti. on sekiz killimiz var şu anda, öyle sayın. Bu sondaki kill alırım büyük ihtimalle. Bot kalmış valla.
Enemy down.
Sonra botlar kalıyor ya. Bu ne abi? Sonradan da oyunu ölecek kesin. Oyunu ölecek diyorum. Aha lan ölecek derken o da buradan çıktı. Gel lan sana tava atayım gel. Hain insan. Hain insan. Aa, öldü. Danisival. Evet tam on sekiz kill arkadaşlar, oyunumuzu bitirdik. iki kill de beleşe gitmişti. yirmi kill diyelim biz onlara. on sekiz kill yirmi kill'lik bir hasar vermiş aslında arkadaşlar. Bilginiz olsun. bin dokuz yüz elli hemen hemen yirmi kill'e yakın bir, yani on dokuz kill'lik bir hasar vermişiz. Gayet güzel bir maçtı. on sekiz kill bin dokuz yüz elli hasar. Palyanço üstümüzde güzel bir videomuzu çektik. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirim açıp videomuza like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Bakalım ne geldi. Güzel bir şey geldiyse videoda alacağım. Hadi bakayım. Neymiş? Kötü yav.